Bir genç olarak hakkın yenildiğinde hangi yola başvurursun?
Hakkım yenildiğinde ufak bir şeyse kendim hallederim. Ufak değilse yasal yollara başvururum.
İşte ya mesela.
Mesela örnek olarak ne gösterelim? Mesela bir iş yerinde çalışıyorum. Maaşım ödenmiyor. İlk önce insan gibi gider söylerim. Kendim halletmeye çalıştım. Baktım halledemiyorum. Mesela yollara başvururum.
Evet.
Başka?
Örnek verebilir misin yani?
Başka mesela bir olay oldu. Suç benim üzerime kaldı. Onu da yasal yollarla halletmeye çalışırım. Baktım olmuyor, döverim yani. Bu kadar basit.
Vallahi büyük bir şeyse polis, ondan sonra savcılık. Öyle yani küçük bir şeyse de kendim halletmeye çalışırım. <laughs> Gerekir kuvvet kullanarak ya da konuşarak halletmeye çalışırım. Olmadı ama başka yollara başvururum.
Hangi yollara?
Yani mesela devletle ilgili bir şeyse, yani devletin halledebileceği bir şeyse savcılık, polis. Öyle.
Yani yasal yollarla arayacak olursam yani ne bileyim bir insan haklarına falan başvururum herhalde en başta, yani kolluk kuvvetleriyle çözmeye çalışırım. Yani çok daha önemli değilse kendi imkanlarımla halletmeye çalışırım yani.
Kendi imkanlarınızdan kastınız?
Yani ne bileyim şiddet uygulayabilirim mesela. <laughs> Yani çok önemli bir durum ise yani ciddi anlamda şiddet uygulayabilirim. Yoksa yani kolluk kuvvetlerine başvururum. Yani çok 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 da önemliyse savcılığa suç duyurusunda bulunurum. O da olmadıysa insan haklarına <laughs> yani başvurabilirim. Bu şekilde ararım yani. Başka türlü aklıma gelmiyor şu an tam olarak nasıl arayacağım.